Ay selamun aleyküm. Deprem oldu şu an İstanbul'da, bayağı bir hissedildi. Ben bayağı bir hissettim yani oturduğum yerde. İnşallah hiçbir yerde kötü bir şey yoktur, olmamıştır. Ama ana merkezi neresi bilmiyorum valla. Çok da fırtına var bugün acayip şekilde. Rabbim korusun ya. Kış günü. Artık kış geldi. Vallahi korkunçtu yani, ben müstakil evde oturmama rağmen yani çok hissettim. Binalarda daha çok hissedilmiştir bu kesinlikle. Rabbim cümlemizi korusun. Ay Allah korusun. Böyle arkadaşlar, acaba ana merkezi neresi? Çok geçmiş olsun her neresiyse. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Fırtına acayip ya. Çok fırtına var. Sabah acayip yağmur yağdı. Arkasından da fırtına, kıyamet kopuyor yani. Vallahi böyle işte. Allah'a emanet olun arkadaşlar.